Grip belirtileri sıklıkla virüsün vücuda girmesinden sonraki 1 ila 3 gün içerisinde çok hızlı ortaya çıkar. Grip geçiren çocuklarda görülen belirtileri sıralayacak olursak, ani başlangıçlı ateş, yani koltuk altından ölçülen ateşin 38 derece üstünde olması, burun akıntısı ya da tıkanıklığı, hapşırık, kuru öksürük, boğaz ağrısı, baş ağrısı, yorgunluk, kaslarda ve eklemlerde ağrı, ishal ya da karın ağrısı, iştahsızlık grip belirtileri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunlar arasında en sık görülen şikayetler ise ateş, öksürük ve burun akıntısıdır. Küçük çocuklarda mide bulantısı, ishal ve karın ağrısı daha sık görülür. Şikayetler genelde 7 gün sürer. İlk 2-3 gün içerisinde şiddetlenir, sonrasında düzelmeye başlar. Bazen iyileşme 1-2 hafta kadar sürebilir.